Başkanım nasılsın?
Kendine iyi bak. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyisin. Allah razı olsun.
İyiyim maşallah. İyi gördüm.
İyi olmaya çalışıyor. Dipçik gibi.
Dipçik.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Ne yapıyorsunuz?
Hamdolsun uğraşıyoruz.
Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin. Keyifler de iyi.
Zamanla daha da canlanıyor, hareketleniyor.
Evet.
İlk geldiğimiz zamandan bu yana her geçen gün biraz daha artıyor.
Sultanahmet'teki o değişimi görüyorsunuz yani.
Evet.
Ümre'ye gidiyor musun sen de?
Gidiyoruz inşallah.
İyi hadi bakalım. Ne zaman gidiyorsunuz?
Ben geleceğim mi?
on beşi mi?
on beşinci
Hayırla gidip hayırla gelin inşallah.
İnşallah.
Şeyde.
Değişimi görüyoruz tabii canım. Onların farkındayız, görüyoruz yapılanları.
Evet.
Şu metro açılmış olsa tamamen bir rahatlayacağız yani.
Metro açıldığı zaman zaten e, çok fark edecek. Turlayalım dedik bakalım.
Evet, çok iyi yaptınız öyle.
E, vatandaş ne yapıyor, ne ediyor.
E, tabii yani sürekli başkanı görmek isteriz yani.
Evet. Hoş bulduk. Ne haber? Selamünaleyküm. Çayınız var mı?
Var mı?